Kripto Expert kanalından herkese selamlar dostlar. Umarım güzel bir gün geçiriyorsunuzdur. Bu videoda CoinMarketCap'in en güzel özelliklerinden biri olan Airdrop özelliğini sizlere göstereceğiz. Çeşitli projeler CoinMarketCap üzerinden airdrop düzenlemekteler. Bu airdroplara katılarak sizler de şansınızı deneyebilir, güzel kazançlar sağlayabilirsiniz. İlk önce coinmarketcap.com'a giriyoruz. Bu siteyi kripto ile ilgilenen herkes zaten biliyordur diye tahmin etmekteyim. Siteye giriş yaptıktan sonra yapmanız gereken ilk şey kayıt olmanız. Hesabınız yoksa hemen sağ üst taraftan bir hesap oluşturabilirsiniz. E-posta ve şifre belirleyerek hızlı bir şekilde kayıt işlemini tamamlayabilirsiniz. Kayıt işlemini tamamladıktan sonra karşımıza bu şekilde bir ekran gelmekte. Gerçekten CoinMarketCap'in oldukça fazla özelliği bulunmakta dostlar. Sizler de girip detaylı bir şekilde inceleyin derim. Çok faydalı bir site. Hemen buradan dili Türkçe'ye çeviriyoruz. Bakın burada ürünler kısmı bulunmakta. Buraya geldiğimde açılan bir ekran görmektesiniz. Buradan ücretsiz airdrop kısmı bulunmakta dostlar. Buna tıklıyorum. Burada zamanla çeşitli coinler airdrop düzenlemekteler. Ve gerçekten boğa zamanında buradan ciddi kazançlar sağlayan arkadaşlarım bulunmakta. Şu anda devam eden 5 adet airdrop bulunmakta. Yakında başlayacak etkinlik bulunmamaktaymış. Hemen buradan tümünü göre tıklıyorum. Görmüş olduğunuz gibi devam eden 5 adet airdrop bulunmakta. Buradan toplam katılan kişi sayısını görmektesiniz. 280 bin kişi Iguverse adlı projenin airdrop'una katılmış. Buradan toplam kazananların sayısını görmektesiniz. Yani 280 bin kişi katılmış ve bunların içinden 1000 kişi 1000 NFT kazanacak. Yani 1000 NFT'yi 1000 kişiye dağıtacaklar dostlar. Siz de şansınızı deneyebilirsiniz. Bir NFT buradan kazanabilirsiniz. Bir günü bulunmakta, 6 Kasım'da son bulacakmış. Örnek veriyorum, daha bilinen DeFiChain 365 bin kişi tarafından katılım sağlanmış. 58.383 adet dağıtım yapacaklarmış 1590 kişiye. Buna bakalım. Buna tıkladım dostlar. 4 günü bulunmaktaymış. Videoyu 1 dakikalığına böleceğim dostlar. Bildiğiniz gibi Buy EPIX token'ı şu anda ICO'da ve 0.18 centten satılmakta. Geriye yalnızca %5'lik bir token kaldı.
LBank borsasında 10 Kasım'da 5 dolardan listelenmesi beklenmekte. Dediğim gibi kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Kendiniz girip inceleyin, araştırın. Ayrıyeten 25 Kasım'da da Gate.io'da 5 dolardan listeleneceği söylenmekte. Görmüş olduğunuz gibi LBank Twitter hesabından paylaşımını yaptı. Detaylar kısmına bakarsanız görmüş olduğunuz gibi gerekli açıklamayı yaptı. LBank borsası ilk 20 borsanın içinde yer almakta. 19. sırada bulunmakta ve son 24 saatteki hacmi 21 milyar TL dostlar. Oldukça güzel bir hacmi bulunmakta. Dediğim gibi kesinlikle yatırım tavsiyesi içermemektedir. Buy EPIX'i gidip araştırın derim. 5 dolardan listeleneceği söylenmekte. Bakalım hep birlikte bekleyip göreceğiz. Şimdi hemen kaldığımız yerden devam edelim. DeFiChain market sıralamasında 214. sırada bulunmakta. 417 bin kişi tarafından izleme listesine eklenilmiş ve şu andaki market değeri 12 lira dostlar. Airdrop'un bitmesine 4 gün bulunmakta. 365 bin kişi şu anda bu airdrop'a katılmış. Görmüş olduğunuz gibi burada şartları nasıl katılım sağlanır adlı bir makale bulunmakta. Hemen buraya sağ tıklayıp Türkçe diline çevir diyorum. İlk önce DeFiChain cüzdanını indirin. Android, iOS tarayıcı vesaire. DeFiChain'i CoinMarketCap izleme listesine ekleyin. Hemen izleme listemize ekleyelim. Bakın buradan yıldıza bastığımızda izleme listemize eklendi. DeFiChain topluluğu hesabını takip edin. DeFiChain Twitter hesabını takip edin. Reddit'te DeFiChain'e katılın. Telegram'da DeFiChain'e katılın. Görmüş olduğunuz gibi çeşitli şartlar bulunmakta. Bu şartları yerine getirip buradan airdrop'a katıl butonuna tıklıyorsunuz ve 4 gün sonra sonuç belli oluyor dostlar. 1590 kişiye dağıtacaklarmış ve toplam 365 bin kişi katılmış airdrop'a. Az önce belirttiğim gibi boğa zamanında gerçekten sadece bu airdroplarla geçinen arkadaşlarım bulunmaktaydı. Ciddi kazançlar sağladılar. Ben de bunu sizlerle paylaşmak istedim. Belki girip şansınızı deneyebilirsiniz. CoinMarketCap'te oldukça fazla özellik bulunmakta. Girip hepsini teker teker inceleyin derim dostlar. Gerçekten güzel bir site. Ayrıca videoyu beğenip kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Videonun açıklama kısmında bulunan Telegram grubumuza da katılmayı ihmal etmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.